Bir günaydın diyelim ve bekleyelim bakalım. Değil mi? Uç kendine resitallere şiir, yani şiir. Bu neler yaratır gerçekten? Birlikte hangi muhabbetler olabiliyoruz? Hangi sohbet oluyoruz? Hoş geldiniz. Günaydın, mutlu günler olsun. Siz demeden söyleyeyim, Didim'e selam. <laughs> Bu neler yaratır? <laughs> Farklı oluyor. Neyin mümkünsüz olduğunu, mümkün olmadığına kararlarımız var mesela. Neyin bizim için mümkün değil? Ney ve neler? Kim ve ne için, ne için? Birçok kontrollerimiz var. <laughs> Kim ve ne sonuçlandırmalarımız var. Oldurmuyoruz. Seçmiyoruz. <laughs> Ve neler mesaj gördüm daha doğrusu. Kolaylığı, neşeyi ve ihtişamı davet etmeyi hatırlattığımız için bunun ötesinde neler mümkün? Ne selamlıyoruz seni seninle. <laughs> Bundan daha iyi nasıl olabilir? Bununla da neşesiyle, ihtişamıyla bir gün olsun. Aldığımız her nefes böyle olsun. Bunun için nasılız? Bugün hangi muhteşem maceraları yaşayabilirim? Kendime, bedenime yaşam duyabilirim. Bugün daha fazlasıyla işte. Evet ya, güzellikle akıp giderken kendimizi nerede? Paradan keyif almak dediğimizde paradan zevk almak, o aldığımız eşyadan oldum. <laughs> Başka neler mümkün? Nasıl bu kadar şanslı oldum? Evet, dün akşam algıma gelen şey böyleydi ve buna dair açığa çıkan neler ve kimler nasıl fark edebilirsiniz? Daha fazlasını. Fark ettiğim anda gerçekten beni ne hizaya getiriyor? Ediyor demek ki. Yani orada bir şey var. Çünkü ben sıkıştırıyorum. <laughs> Çünkü ben seçiyorum onu. Onun bana yapıyorsam hepsini yıkıp yaratımını iptal ediyorum. Çok güzel gittik, eğleniyoruz mesela. Orada ne olmuş olabilir ki bizim tadımız? Hangi şeylere takışınız olabilir? İşinizin ehli olabilirsiniz. Nerede olmadığınıza karar veriyorsunuz. Bir kişi çıkıp da bir şey söylediği zaman tadım kaçtı, ben gidiyorum. Tadım kaçtı, tadım kaçtı. Bu seçseniz, siz kendi lezzetinize devam etseniz bu neler yaratır? Bu neler yaratır? Kimse o zamanlar ben neyi fark edebilirim? Ve farklı bir şey seçebilirim. Bu yaşamımı nasıl büyüt? Bu daha iyi nasıl olabilir? Hangi mümkün olmaz karar? Ben her zaman gibi göremiyorum.
Farklı bir karşılaşmanız ve tokalaşmanız için ne gerekir? Ve o fark ettiğiniz, fark etmediğiniz neyi daha farklı algılamalı biliyorsunuz çok daha başka olurdu. Neyi farklı algılayabilirdiniz? Seçer misiniz? Neyi ki? Bundan daha iyi nasıl olur? Nasıl olabilir gerçekten? Bugün ben hangi sürprizleri yaşayacağım? Bugün ben için açığa çıkarıyor. Olasılıklar evreninden işlev görmek her gün ne yaratırdı? Sor ve bırak tekniğiyle. Kurguya gitmeden, sonuca varmadan, tasarlamadan neyin ne olacağını, beklentisiz, yargısız, sadece soru olmak neye benzerdi? Bugün kim olduğuma ya da kim olmadığıma, ne olacağıma ya da ne olamayacağıma kararlarım var kendime dair. Kendimle ilgili de ne mümkün aslında, ne mümkün değil. Sonuçlandırmalarım var. Kendimle ilgili de kadar consciousness'ın temizleme cümlesini söylüyorum. <laughs> Bilmem neler, stresler, kaygılar. Seçim yapsaydınız daha doğrusu, kararın da ötesi. Bu neye benzerdi gerçekten? Bundan çok daha... <laughs> Evet. Lütfen. Evet. Şimdi de zaten ilgi istediği için toprağa deşti. <laughs> Ne yapabilir? Şekilde kullanabiliyorsunuz. Toprağa deşti Saksın Bey, selam. Bugün benim olduğum sor ve bırak tekniğiyle birlikte neler yaratabiliriz, neler oluşturabiliriz? Hiç seçmediğimiz farklı neyi seçebilirim ben bugün? Her güne sorsaydık. Bugün ne olmalı? Onu da iptal ediyorum. Aynen. Öyle şeyleri olabiliyor. Kolaylıkla değişmesi için ne gerekir? Sorduk. Çok çok farklı tavırlar sergileyebiliyor. Kolaylık nedir ve benim bedenim bunu nasıl ifade eder? Mümkün olmayan değil. <laughs> Bununla ilgili buna dair icatlarınız var. Tümünü şimdi yıkıp birbirimize olduğumuz katkı nedir? Daha fazla bilinçten işliyoruz. Yani çıkan soru olmak neye benzerdi? Neye benzerdi? Olasılıklar oluyor anda hemen. İşte o kaygılara, o korkulara teslim açıları beni geriye çekiyorsa, beni aşağıya çekiyorsa, beni prangalayıp durduruyorsa, beni o an işte strese sokuyorsa, endişede tutuyorsa ya da öfkelendiriyorsa, her neyse onlar. İşte o yaşadığımız ya da duyduğumuz sürekli olasılıklar evreninde yaşamak neye? Farkındalığı seçtiğimizde sorunlarla ilgili kendimi durdurmanın o zaman değerine, kendimi yaşamdan çeldirmenin o vakit değerine. <laughs> Sen çözmemiz gereken bir problem yoksa o an neyi algılayıp bilip olup alıp kabul edebiliriz? Sonsuz varlık çünkü sadece algılar, bilir, olur ve alıp kabul eder. Algılayıp bilip olup alıp kabul edebiliriz farklı. Orada bir soru gelmedi aklıma deyip sormayı bırakmanız gerektiğine nerede karar verdiniz? İşte olabilirim bugün. Her şeyin farkında olarak sorsaydım, olsaydım, her şeyin farkında olarak ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Ve sorularla eğlenmek. Neler mümkün? En bilinen sorular, soru sorma kalıplarıdır. Onun dışında işte şimdi consciousness soruları kalıplarıdır bu. Soru kalıplarıdır. Neyse o talebiniz, ekleyin sonuna neler mümkünü.